Böbrekleriniz genellikle ağrı sinyalleri üretmez ve bu özellik sağlığımız için belki de en riskli gerçeklerden biridir. Midenin bir şey ona dokunduğunda hemen tepki vermesi ya da dizlerin fazla kullanımda şikayet etmesi gibi değil. Bu organlar sessiz kalır. Hatta bozulmaya başladıklarında bile yeteneklerinin 9%'unu kaybedene kadar belirgin bir uyarı göstermeyebilirler. Ve sonunda bir rahatsızlık ortaya çıktığında çoğu zaman artık hasarı geri döndürmek mümkün değildir. Günümüzde milyonlarca insan tamamen tükendiğini bilmeden yeryüzünde yorulmuş filtrelerle dolaşıyor. Asıl endişe verici olan yalnızca bu sessizlik değil. Aynı zamanda farkında olmadan onların yıpranmasını hızlandırıyor olmamızdır. 4 zararlı madde vardır ki, o kadar yaygındır ki büyük ihtimalle bu hafta içinde evinize girmiştir bile. O kadar alışılmış uygulamalardır ki zararsız görünürler. Ancak vücudun kendi kendini arındırma yeteneğini her gün küçük damlalar gibi aşındırırlar. Ve işte burada en hassas kısım başlar. İlk zehir, neredeyse herkesin hiçbir şüphe duymadan tükettiği, sonuç doğurmadığına inandığı bir şeydir. Bugün bilimsel bilgiyi hayat kurtarabilecek sade önerilere dönüştürmek istiyorum. Amacım korku oluşturmak değil. Vücudumuzun keşke başından beri bize sunmuş olmasını dilediğim rehberi size vermektir. Muayenehanemde zamanında bilgi sahibi olsalardı, önlenebilecek nedenlerle yapay filtreleme tedavilerine gelen çok sayıda insan gördüm. Bu nedenle size, onların 5 ya da 10 yıl önce sahip olamadığı fırsatı sunmak istiyorum. Önümüzdeki dakikalarda size net bir söz vereceğim. Böbreklerinize zarar veren o 4 düşmanın ne olduğunu öğrenecek ve en önemlisi rutininizi zorlaştırmadan onları nasıl hayatınızdan çıkarabileceğinizi göreceksiniz. Bahsettiğimiz şey imkansız diyetler değil. Bu organların yükünü büyük ölçüde azaltacak ufak değişikliklerdir. Bu videonun sonunda kendinizi korumak ve kaygı uyandıran o istatistiklerin bir parçası olmamak için basit bir plana sahip olacaksınız. Ancak bu geri sayımın ilk zehrini açıklamadan önce bugün kime eşlik ettiğimi bilmek istiyorum. Yorumlara Meksika'nın hangi eyaletinden ya da şehrinden izlediğinizi yazın. Bu kendini gerçekten korumak isteyen topluluğun ne kadar uzağa ulaştığını okumak her zaman beni derinden sevindirir. Aşağıya nereden takip ettiğinizi yazın ve hazırlanın. Çünkü bu sessiz düşmanları açığa çıkaracağız. Sorunun büyüklüğünü kavramak için önce bu kadar değerli organların nasıl çalıştığını anlamamız gerekir. Tanrı size bereket versin ve bu mesaj ihtiyacı olana ulaşsın. Bu sözlerin yakınınızdaki birine fayda sağlayacağını düşünüyorsanız, sevgiyle paylaşın.
Bazen küçük bir jest, bir ailenin tüm sağlığını değiştirebilir. Böbrekleriniz bir yumruk büyüklüğünde günde yaklaşık 40 kez tüm kanınızı temizleyen iki sessiz işçidir. Toksinleri uzaklaştırırlar, vücut sıvılarını düzenlerler ve tansiyonun dengede kalmasına yardım ederler. Ancak burada bir paradoks vardır. Çok dayanıklı olacak şekilde yaratılmışlardır ve işte bu dayanıklılık onları savunmasız yapar. Çünkü tükenmiş olsalar bile şikayet etmezler. Her böbreğin içinde yaklaşık 1 milyon küçük filtreden oluşan minik bir ordu bulunur. Bunlara nefron denir. Her birinin hiç durmadan çalışan küçük bir istasyon gibi olduğunu hayal edin. Sorun şu ki, diğer dokuların aksine nefronlar kendilerini yenileyemez. Aşırı yük ya da tekrar eden hasar nedeniyle biri öldüğünde sonsuza dek kaybedilir. Derinin bir kesikten sonra iyileşmesi ya da karaciğerin kısmen yenilenebilmesi gibi değildir. Böbreklerde kaybolan her şey kalıcı bir vedadır. Böbrekleri son derece hassas bir kahve filtresi gibi düşünün. Bu filtreden yalnızca temiz su geçerse ömür boyu bozulmadan kalabilir. Ancak her gün üzerinden çamur, eski yağ ve küçük taşlar geçirirseniz o ağ kısa sürede tıkanır ve zamanla baskıdan yırtılır. Bugün bahsedeceğimiz zehirler de tam olarak böyle çalışır. Yalnızca saf sıvılar için tasarlanmış bir filtreden geçmeye zorladığımız çamur ve taşlar gibi davranırlar. Buna kaçınılmaz bir faktörü de eklemeliyiz: zamanın geçişini. 40 yaşından itibaren her yıl böbrek fonksiyonumuzun yaklaşık %1'ini kaybederiz. Bu, doğal yaşlanma sürecinin bir parçasıdır. Bu organlara iyi bakarsak, bu azalma günlük hayatı etkilemez. Şaşırtıcı olan şu ki, böbrekler uygun şekilde korunursa 100 ya da hatta 110 yıldan fazla çalışacak şekilde yaratılmıştır. Asıl problem, bu doğal kaybı zararlı alışkanlıkların etkisiyle birleştirdiğimizde ortaya çıkar. Eğer bu olağan %1'e ek olarak her yıl bu sessiz zehirler nedeniyle %3 ya da %4 daha kaybederseniz durum hızla kötüleşir. 60 ya da 65 yaşına geldiğinizde 90 yaşındaki birinin böbrek fonksiyonuna sahip olabilirsiniz. Ve böylece diyaliz ya da nakil gibi gerçekten zor ve acı verici bir sürece erken adım atabilirsiniz. Bu sürecin en aldatıcı yanı ise toplam hasarın %40 ya da %50'sine ulaşmış olmasına rağmen kendinizi tamamen normal hissetmenizdir. Belki sadece biraz daha yorgun. Bazen rutin testler bile sorun oldukça ilerleyene kadar hiçbir şey göstermez. Bu yüzden aktif önlem almak sonra yapılacak bir şey değildir. Özellikle 50 yaşını geçtiyseniz veya aile geçmişinizde sorun varsa acildir.
Bilgi eksikliğinin size zarar vermesine izin vermeyin. Sizden sonuna kadar benimle kalmanızı istiyorum. Çünkü size böbreklerinizi şu anda fark etmeden etkiliyor olabilecek en büyük hatayı, yani listemizin ilk maddesini göstereceğim. Bu, geri sayımla en az belirgin zehirden en kritik olana doğru ilerleyeceğiz. Dördüncü zehirle başlayalım: hareketsizlik. Hareketsiz olmanın zararlı olduğunu hayal etmek size garip gelebilir. Ancak böbrekler için durum böyledir. Günümüzde saatlerce ekranların karşısında, trafikte ya da koltukta oturarak geçiyoruz ve bu aşırı hareketsizlik kanın vücutta dolaşım şeklini olumsuz etkiliyor. Böbreklerinizin uygun bir filtrasyon yapabilmesi için sürekli ve güçlü bir kan akışına ihtiyacı vardır. Çok uzun süre fiziksel aktivite olmadan kaldığınızda dolaşım yavaşlar, kan bacaklarda birikir ve tansiyon bunu telafi etmek için hafifçe yükselir. Bu durum böbreklerinizin ihtiyaç duyduğu oksijeni ve besinleri yeterince alamaması anlamına gelir. Bunu kendi kendini temizleyen güçlü bir nehirle durağan bir su birikintisini karşılaştırmak gibi düşünün. Nehir kendini arındırır. Ancak su birikintisi kir ve tortu toplar. Bu zehri etkisiz hale getirmenin yolu inanılmaz derecede basittir ve hiçbir masraf gerektirmez. Uygulamanızı istediğim çok faydalı bir kural var. Her 60 dakika oturduğunuzda ayağa kalkın ve 5 dakika hareket edin. Koşmanıza gerek yok, evin içinde yürümeniz, esneme yapmanız ya da olduğunuz yerde birkaç dakika adımlamanız yeterlidir. Bu 5 dakika dolaşımı uyandırır ve böbreklerinizin doğru bir şekilde çalışmaya devam etmesi için ihtiyaç duyduğu kan akışını geri kazandırır. Şimdi çok sayıda kişinin tamamen zararsız olduğunu düşünerek ecza dolabında sakladığı üçüncü zehre geçelim. Bu çok yaygın bir ilaç grubudur. İbuprofen, diklofenak ve naproksen gibi steroid olmayan antienflamatuvarlar. Ara sıra yaşanan bir ağrı için çok iyi çalışırlar. Ancak günlük rahatsızlıklar için şeker gibi kullanılmaya başlanmışlardır ve bu alışkanlık son derece tehlikelidir. Bu ilaçların böbreğe etki etme şekli doğrudandır. Dizdeki veya beldeki iltihabı azaltmak için damarları daraltırlar. Sorun şu ki, böbreklere kan götüren atardamarları da sıkıştırırlar. Böbrek atardamarını çimleri sulayan bir bahçe hortumu gibi düşünün. Bu ilaçlardan birini aldığınızda hortumun üzerine sertçe basmış gibi olursunuz. Su gücünü kaybederek geçemez. Ayda bir kez kısa süreliğine üzerine bassanız, çimen yine canlı kalır.
Fakat bu hortum her gün, hafta hafta, kronikleşmiş bir ağrıyı hafifletmek için ezilmeye devam ederse çimen yani böbrek dokunuz kurumaya ve ölmeye başlar. Bu ilaçların sık kullanımı, özellikle sadece bel ağrısını azaltmak isteyen kişilerde böbrek hasarının muayenelerimizde en yaygın nedenlerinden biridir. Buradaki pratik gerçek tamamen açıktır. Bu durum böbreklerinizin tam kapasite çalışması için ihtiyaç duyduğu oksijeni ve besinleri daha az alması anlamına gelir. Bu, güçlü akıntılı bir nehirle hareketsiz bir gölet arasındaki fark gibidir. Nehir kendi kendini temizler, gölet ise tortu ve kir biriktirir. Bu bilgiler size yeni bir farkındalık kazandırıyorsa yorumlarda paylaşın. Hiç bu ilaçları böbreğinizi etkileyebileceğini bilmeden kullandığınız oldu mu? Sizin deneyiminiz başkalarının kendini daha iyi korumasına yardımcı olabilir. Daha da sık karşılaşılan tehditlere devam edelim. İkinci zehir gizli sodyumdur. Buna gizli dememin sebebi, asıl tehlikenin genellikle tuzlukta değil, endüstrinin tadı artırmak ve raf ömrünü uzatmak için işlenmiş gıdalara gizlice eklediği tuzda bulunmasıdır. Böbreklerimiz tuzu idare edebilir ama günlük bir sınırları vardır ve çoğu zaman bunu fark etmeden aşırı şekilde geçiyoruz. Aşırı sodyum, kan damarlarının içine su çeken bir mıknatıs gibi davranır. Bu, dolaşımdaki kan hacmini artırır ve bunun sonucu olarak tansiyonu yükseltir. Kahve filtresi örneğini hatırlayın. Bu kadar hassas bir kağıdın üzerine suyun basıncını artırırsanız, yırtılma ihtimali çok yüksektir. Gereğinden fazla sodyumun neden olduğu yüksek tansiyon, nefronlara güçlü bir su jeti gibi çarpar ve yapılarına kalıcı zarar verir. Suçlular genellikle kilerde gizlidir. Et suyu küpleri, hazır çorbalar, hızlı erişteler, jambon ve sosis gibi şarküteri ürünleri ve hatta tuzlu bile görünmeyen ekmek ve bisküviler oradadır. Çözüm, etiketlerin dikkatli bir okuyucusu olmaktır. Bir porsiyonda 400 miligramdan fazla sodyum varsa bunu ciddi bir uyarı olarak kabul edin. Endüstriyel baharat karışımlarını kekik, zerdeçal, karabiber, sarımsak veya tuzsuz soğan tozu gibi doğal bitkilerle değiştirin. Damak tadınız alışacak ve böbrekleriniz size gerçekten minnettar olacaktır. Ve böylece büyük yok ediciye, bir numaralı zehre geliyoruz. Şeker ve rafine unlar.
Şekerin neden tuzdan daha kötü olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Açıklama basittir ama çok önemlidir. Aşırı şeker, dünya çapında böbrekleri en çok yok eden iki hastalığın doğrudan sebebidir. Tip 2 diyabet ve yüksek tansiyon. Bu, farklı açılardan saldıran iki tarafı da keskin bir zehirdir. Fazla şeker tükettiğinizde ister gazlı içecekler, ister doğal denilen paketli meyve suları, isterse çok hızlı glikoza dönüşen beyaz unlu ekmek, kek ve kurabiyeler olsun, kanınız yoğunlaşır. Neredeyse bal ya da pekmez gibi olur. İnce bir süzgeçten bal geçirmeye çalışın. Ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Böbrekleriniz de aynı şeyi yaşar. Glikozla doymuş bir kanı filtrelemek için maksimum çabayla çalışmak zorunda kalırlar. Bu çaba, her nefronda çok yoğun mekanik ve oksidatif zarar oluşturur. Ayrıca aşırı şeker nedeniyle yükselen insülin düzeyleri, böbreklerinize daha fazla sodyum ve su tutmalarını söyler. Bu da bizi ikinci zehrin sorununa geri getirir ve böbrek yıkımını hızlandıran kısır bir döngü oluşturur. Bu, sağlığınıza karşı kusursuz bir şekilde koordine edilmiş bir saldırı gibidir. İşte bu nedenle şekeri azaltmak, böbreklerinizi uzun vadede korumak için tartışmasız en güçlü karardır. Anında yapılacak eylem, şekerli içeceklere savaş açmaktır. En zararlıları onlardır çünkü sıvı şeker kana gerçek bir tsunami gibi girer. Bunları sade su, limonlu maden suyu veya şekersiz bitki çaylarıyla değiştirin ve beyaz unlu ürünleri, enerjiyi yavaş salan gerçek yiyeceklerle, daha fazla sebze, baklagil ve tam tahıllarla değiştirmeye başlayın. Bu, glikozun nefronları tahrip eden ani yükselişlerini önler. Böbrekleriniz ilk günden itibaren bir rahatlama hissedecektir. Bitirmeden önce çok önemli bir tıbbi uyarı yapmak istiyorum. Eğer sizde zaten kronik böbrek hastalığı teşhisi konduysa, yalnızca bu videoya dayanarak beslenmenizde ani değişiklikler yapmayın. Daima nefroloğunuza danışın. İleri evrelerde çoğu insan için sağlıklı kabul edilen potasyum açısından zengin besinler, muz, avokado gibi böbreklerin bunları artık iyi filtreleyememesi nedeniyle tehlikeli olabilir. Her zaman uzmanınızın kişisel önerilerini izleyin. Vücudunuzun gönderiyor olabileceği alarm işaretlerine dikkat edin.
İdrarınızın bira köpüğü gibi çok fazla köpük oluşturduğunu görürseniz veya ayak ve bilekleriniz sebepsiz yere şişiyorsa bunu görmezden gelmeyin. Bunlar böbreklerinizin ilk yardım çağrıları olabilir. En kısa sürede tıbbi değerlendirme alın. Basit bir kan ve idrar tahlili her şeyi netleştirebilir. Ve işte iyi haber. Böbrekleriniz büyük dayanıklılığa sahip organlardır. Bu dört zehri hayatınızdan zamanında uzaklaştırıp azaltırsanız, onlardan büyük bir yük alırsınız. Kaybettiğimiz nefronları geri getiremeyiz. Ancak hala çalışanları koruyabilir ve hayatımızın geri kalanında aktif kalmalarını sağlayabiliriz. Kendinize bakmaya başlamak için test sonuçlarınızın bozulmasını beklemeyin. Gerçek önlem bugün başlar. Bir sonraki yemeğinizde, sandalyeden kalkma kararınızda, nasıl su içtiğinizde. Bunlar, böbrek sağlığınızın gidişatını devasa şekilde etkileyen küçük kararlardır. Unutmayın, sevdiğiniz birçok insan bu zehirleri bilmeden tüketiyor. Bu videoyu aile grubunda paylaşın ya da daha fazla dikkat etmesi gereken o arkadaşınıza gönderin. Bu küçük hareket birinin böbreklerini kurtarabilir. Burada olduğunuz ve sağlığınızı ciddiye aldığınız için teşekkür ederim. Tanrı size sağlık ve farkındalık versin. Eğer bu videonun sonuna kadar geldiysen, açıklama kısmına tam yöntemin bağlantısını bıraktım. Orada bacak ağrısını tamamen doğal bir şekilde sadece 21 günde adım adım nasıl hafifletebileceğini gösteriyorum. Sadece bağlantıya tıkla ve bilgileri sakin bir şekilde incele. Bacaklarını rahatlatmanın düşündüğünden çok daha kolay olduğunu göreceksin.